Merhaba arkadaşlar, ben Emir Yurtoğlu. Bartın Üniversitesi Ulus Meslek Yüksekokulu Tapu Kadastro ikinci sınıf öğrencisiyim. Bugün okulumuza yatay geçişle gelen Murat arkadaşımızla beraber sizin için faydalı olacağını düşündüğümüz bir video çekmeye karar verdik.
Merhaba arkadaşlar, ben Murat Karaca, e, Şanlıurfalıyım. Bugün sizlere Emir arkadaşımızla yatay geçiş için bilgiler vereceğiz. Nasıl yaptığını, ne soruların olacak.
Birkaç sorularımız olacak.
Onlara cevaplayacağım. İnşallah güzel bir video olur.
Öncelikle ben sana yatay geçiş yapmaya nasıl karar verdiğini sormak istiyorum.
Yatay geçiş için daha önce bu okulda arkadaşım vardı. O da Urfalıydı. Hasan Emre Eraslan diye. Şu an kendisi zaten aynen şu an kendisi zaten yeni atandı.
Eski mezunlardan.
Buraya gelmemin amacı üç artı bir sisteminden dolayı. Bana üç artı bir sistem faydalı olacağını düşündüm. Hem uygulama olarak hem teorik olarak bana faydalı olacağını düşündüm. O, onun için buraya geldim yani.
Yani Bartın Üniversitesi'nin seçmende olan en büyük etken üç artı bir sistemi.
Aynen öyle.
Evet. Yatay geçiş başvurularını sistem üzerinden nasıl yaptın?
Şöyle söyleyeyim, ben burada uzun uzun anlatmayayım. Kanalımızda zaten Berkay arkadaşımız çekmişti yatay geçiş işlemleri nasıl yapılıyor, nasıl sonuçlanıyor diye. Orada arkadaşlarımız orada izleyip daha faydalı olacağını zannediyorum.
Detaylı videosu var. Yatay geçişle buraya geldikten sonra ilk izlenimlerin neler oldu?
İlk izlenimlerim neler oldu? İşte yabancı bir şehre geldim. Doğudan batıya gelme. E, doğası olsun, insanları olsun. Yani yabancılık çekerim diye biraz endişeleniyordum. Ama öyle olmadı çok şükür. Hem okul açısından hem buradaki insanlar olarak yabancılık çekmedim.
Peki yatay geçiş eğitimi süresince zorlandın mı?
Ya zorlanmadım ama şöyle oldu. Mezuniyetim biraz gecikti ama çünkü şey birinci dönem başka okulda olduğum için iki, e, ikinci dönem okula geçtim. Orada derslerim saydırılmadı çünkü çakışmadı, yani aynı dersler olmadığı için.
Aynen.
Ondan dolayı bir dönem uzadı ama iyi bir eğitime geldim. Burası yani bana faydalı oldu gerçekten. Bu dönemden sonra yani hem özel sektörde olsun hem devlet sektöründe olsun bana güzel şeyler kattığını düşünüyorum yani.
Almış olduğun eğitimin ne gibi faydaları oldu sana?
Şöyle faydalar oldu. Mesela hem teorik olarak videonun başında söyledim, hem teorik olarak hem uygulama olarak çok şey bana kattı. Örneğin mesela burada C A D programları olsun, e, uygulamalı olarak sahada yapıp, yaptığımız alet çalışmaları olsun, bizi özel sektöre de hazırladı. Ve aynı aynen öyle ve aynı zamanda teorik olarak da işte tapu ile ilgili mesela tapu müdürlüğünde çalışma için de hazırlık yapıldı yani bu.
Yani yabancılık çekmedin. Evet.
Çok fayda sağladı bana.
Yani geçiş yapmak isteyen arkadaşlarına tavsiye edebileceğin şeyler bunlar bir örnek.
Tabii tavsiye ederim, hem doğası olarak hem aldığımız eğitim olarak yani tavsiye ederim gelecek olan arkadaşlarımıza. Pişman olmayacaklarını düşünüyorum.
Peki eklemek istediğin bir şey var mı?
Unuttuğum bir şey var tabii ki. Ee, Ulus'ta Yani arkadaş ortamlarımız olsun ve hocalarımızın ilgi ve alakası olsun, yani çok güzel bir şekilde var. Ondan çok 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 memnunum. Yardımcı oluyorlar her konuda bize ve arkadaşlıklarımız da çok iyi.
Evet.
O yüzden yani kesinlikle pişman olacaklarını zannetmiyorum.
Videoya bir de benim eklemek istediğim bir şey var. Biraz kendisi mütevazı ama onur belgesi alarak mezun oldun. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun ve seni nasıl etkiledi? Mutlu oldun mu?
Tabii ki mutlu oldum, yani benim için büyük bir gurur. Ee, ama şöyle söyleyeyim, teşekkür etmem gereken kişiler var mesela. Ailem olsun, e, daha çok hocalarım olsun, büyük emekler verdi benim üzerimde. Ve daha sonra arkadaşlarım olsun. Teşekkür ediyorum burada herkesin huzurunda. Yani benim için gurur oldu, mutluyum.
Biz de gurur duyduk. Çok teşekkür ederiz verdiğin bilgilerden ötürü. Arkadaşlar, yatay geçişle ilgili size bilgiler vermeye çalıştık. Aklınıza takılan veya bize sormak istediğiniz başka bir sorunuz varsa yorum kısmında belirtirseniz çok memnun oluruz. Bizi Instagram ve YouTube üzerinden takip edip abone olmayı unutmayın. Videoya like atarsanız çok memnun oluruz. Görüşmek üzere.
I got a switch in my head. I go from living to dead. You got me seeing all red. Now I'm becoming a threat.